Dilencide 100 euro bozdurdum, oynat bakalım.
Şu dilenci bile bozar lan bunu, kimse bozmuyor.
Allah rızası için.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah rızası için bir yardım.
Ya ben de para yok. Ben zaten dövizci nerede bulabilirim burada? Bunu nerede bozabilirim abi ya?
Bugün pazar, bugün dövizci bulamam.
Nerede bozabilirim?
Bakayım. Sen bozdurmak mı istiyorsun?
Alma alma. Bozduracağım abi. Ne yapıyor lan bu?
Hacı 3,5'tan bozarım.
Sen nasıl bozacaksın?
Sen ne yapacaksın hacı? İstiyor musun bozdurmak?
Boz hadi bozabilirsen.
Sen bakma ya.
Oha! Sen kazanıyor mu?
Ya işte çok şükür bir şeyler kazanıyoruz.
Bakayım.
Ok maşallah.
Oha!
Tamam tamam hacı.
Abi ben de çalışabilir miyim seninle?
Hacı benim buralara tezgah açma. Nerede çalışıyorsan çalış. Emin ol, kaç liraya çalışıyorsun sen?
Abi ben asgari ücret alıyorum. Sen ne kadar kazanıyorsun aylık?
<laughs> Ya 150'yi buluyor.
Harbi mi?
Evet.
Vay be.
Hacı dediğim gibi.
Abi ben yakıtım yok ya. Yakıt da bir ateşlesene bana.
Kardeşim yürü git işine bak hadi.
Ne kadar bozdun mu abi?
Sen pazar pazar istemiyorsan ver.
Tamam abi bozdum yeter. Abi dövizci bulamazdım zaten bu saatte.
İstemiyorsan ver. Tamam hadi yol al ya. Benden bozdurduğunu kimseye söyleme.
Yok abi söylemem.
Tamam. Bir de Allah rızası için bir şey yok mu, bozuk bozuk bir şeyler atsaydın.
Aa, bunu alayım abi.
Bozuk bir şeyler. Eyvallah sağ ol.